Cümleten selamun aleyküm. Herkese hayırlı akşamlar, hayırlı günler diliyorum. Bugünkü videomuzun konuğu, ilk seslendirmeli oynanış videomun da konuğu olan Type beş. Evet, Balıkçı Koyun'dayız. Balıkçı Koyun'da full on diziliminde bir tank, yani aşağı level yok, yukarı level yok. Herkes aynı levelde, en üst levelde on level. on beşe on beş maçta Type beş ile başımıza gelen, yeri gelince güzel, yeri gelince üzücü, yeri gelince absürt olaylara şahit olacağız. Burada geçerken sağ tarafa bakıyorum, orada Udes'i gördüm. Ama bir daha göremeyeceğim. Evet. Bu arada yirmi iki tane normal A P'miz var, yirmi iki tane Gold A P'miz var. Gold A P'ye geçtim. Full on tier nasılsa. Attığımızı sokmamız lazım. Elimizden geldiği kadar. Burada Type beş ile açı vererek verevine, binaya verev şekilde çıkarak karşıdaki Esconk'a bir atış deniyorum. Tabii ki tutmayacağından da çok şeydik yani. Büyük ihtimal tutmayacaktı çünkü Type beşin taret dönüşünde o kadar dağılımı olmamasına rağmen gövde sağa sola ve ileri geri, yani tankın kendi ekseninde dönüşünde veyahut hareket halindeyken isabeti biraz kötü. Burada Conqueror G C İngiliz artisi bize patlayıcı şoka sokan mermisinden atıp yüz seksen altı canımızı böyle ekmek banıyor böyle üstümüze. Evet. Burada bekliyorum şoktan çıkma. Yani bir acelemiz yok. Boşu boşuna da tamir, daha doğrusu ilk yardım çantamı harcamak istemiyorum. İleride daha tehlikeli bir durumda lazım olabilir. Yanımdaki Type beş patlayıcı atıyor Esconk'a. Ben bir tane daha denedim. Yemedi. Bu arada Eskong normal standart mermi atıyor. O da bizim avantajımız oldu yani. Yoksa delebilirdi iki atışı da. Yaptığı iki atışı da.
Orada bir U D S bakış attık. Sonrasında dedim S-Conk'a artık basayım ya. Basayım, onun bir ümüğünü sıkayım. Evet, S-Conk hala aynı yerinde. Burada alt plakasına temiz bir atış. Ve onun attığı mermi yine delmedi. Kupolamıza denedi, delemedi. O gold atmadığı için ben de bu mermiden sonra normal mermiye geçiyorum. Zaten S-Conqueror'un böyle düz alanda delinmeyecek bir olayı yok yani. Ağzını burnunu kırarsınız S-Conqueror'ların. Burada Type beşe diyorum geri dön, hani benim açımı bozma falan. Burada hatta oynarken diyorum ya oğlum umarım bir sıkıntı olmaz. Evet, tamir edemedi. Üçüncü hasarımızı da verdik S-Conqueror'a. Burada yedi yüz beşi gözüme kestiriyorum. Buradan da açılı bir şekilde elimden geldiği kadar. Sonra tabii düzlüyoruz buraya girmemiz için. İlerliyoruz. Evet. Burada yedi yüz beş yoldaşa merhaba diyoruz. Gold mermi attık ve alt plakasından sekti. Zaten yedi yüz beşe giderken Gold'a geçmiştim. Çünkü yedi yüz beş S-Conqueror'dan çok daha sağlam bir makine. Burada palet çarkına güzel bir atış. Bu arada heat atıyor. Aklınızda bulunsun, Type beşin yan zırhı, yanları boşluklu zırhtır. Elinizden geldiği kadar yan zırhınızı böyle fazla dik olmayacak şekilde göstererek çıkabilirsiniz heat atan düşmanlara karşı. Gerçekten çok etkili olur. Bu, bu sefer önümüze attı. Önümüzde de kalın olduğu için zırh yine delemedi. Ama yan zırhınızı daha çok kullanın heat mermilere karşı. O aklınızda bulunsun. Evet, burada üç bin doksan sekiz hasardayız. üç bin beş yüz elli sektirmemiz var. bin yüz yetmiş birde yardım hasarımız, asistimiz var. Burada Conqueror G C açıldı. Normal mermideyim. Umarım diyorum bana kalır. Güzelce yavaşlatıyorum tankı. Nişangahı ufalıyor ve bam. Düşük rol ediyor. altı yüz vuran top beş yüz on yedi vuruyor. Önemli değil. beş yüz beş yüzdür. Buraya kadar izlediğiniz güzel anlardı. Güzel dakikalar. Güzel saniyeler.
Bundan sonrası biraz üzebilecek. Evet, burada şeye doğru ilerliyorum. Bu şuradaki K K altıdaki K altıdaki o kayanın şeyine ilerletmek istiyorum tankımı. Oradaki pozisyon biraz hoş yani ama tabii düşman takımı bu tarafa yığılmış durumda. Ve bizim onları spotlayacak adamımız da yok. Adamların bir tane E B R'si var. Ve bizim hiçbir spotlayacak yani hafif tankımız yok. Orta tanklarımız var ama. Burada spot yer yemez hemen cover almaya gayret ediyorum. K P Z'den bir tane A P C R sektiriyoruz. Doğal olarak. Ben burada biraz tabi yanlış yapıyorum. Yani spottan kalkmışızdır hesabı. Hani E B R belki gitmiştir etmiştir falan <laughs> filan diye ama. Ah Şavro. Evet, burada diğer Type beşimiz S T R V tarafından imha ediliyor. Bize yüz kırktan dört yüz rol etmiş. Şu an fark ediyorum. dört yüz rol etmiş. kırk yılda bir eder. Evet, üç mermi yedik. bin üç yüz candayız. Bir tane sektirdik. yüz kırkın bir tanesi topumuza geldi. Evet, burada yüz kırkın açıldığını görüyorum artık. Ben, madem öleceğiz bir tane hasar atayım bari be diyorum. Ve bunu çok güzel bir şekilde tutturuyoruz ve geri çekilmeye devam. Evet, bir mermi daha yedik. Şimdi tükürmelik canımız kalmış durumda. doksan dört candayız. Bakalım neler olacak. Evet, burada ben artık hani tepeyi aldığım için arkamı da dönüp diyorum ki buradan defolup gideyim ben. Boşu boşuna orada durup öleceğime en azından geri hatta çekilip <clears throat> şey yaparız. Belki bir hasar daha atarız. Şeyindeyim. Olayındayım. Bu arada bizim Batchat yüz elli beş Artemis Düşman hattından bu yana geldi. Pardon, bizim hattımızdan, bizim üssün bulunduğu bölgeden buraya doğru geldi. Burada K P Z kendini gösteriyor ve tabii ben spotladı tabii ki. Oradan kupolası gözüküyordu ve beni spotladı. Ben burada içgüdüyle tekrardan golda geçiyorum. Bu arada adrenalin hücumu, adrenalin hücumu yeteneğimiz de aktif oldu. Çünkü canımızın yüzde onunun bayağı bir altındayız. Bu, bu arada bakın E B R geldi. E B R geldi yanıma, ben hala fark edemedim. Şimdi <laughs> fark ediyorum. Bizim R T'yi indirmeye çalışıyor. E B R'ye güzel bir atış, altı yüz otuz üç. Arkadan onun atış yaptığını görünce tekrar bir bakayım diyorum belki ama yükledik ve evet. Mükemmel bir atış. Tekerine geldi. Burada yanıma geçmesin diye
Пошел нахуй, даун ебаный, ебал твою, блядь, семью пидорасов, сука, блядь.
şey yaparken evet. <laughs> Yanıma geçer, beni indirir diye geri vitesi takıyorum. Tabii kayalara orada tam böyle düşeceğimi anladığım anda ileriye ileri tuşuna bastım ama
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
kurtulamadık. Kayalara denk geldiniz mi kayıyorsunuz bu World of Tanks'ta, böyle bir sıkıntısı var. Evet, boğulmuş tankıma bakıyorum. Çok kötü bir durum ya. Gerçekten. Burada diğer tanklar ne yapıyor, ne ediyor diye bakıyorum, hani maç kazanır mıyız, kaybeder miyiz hesabına. Sonrasında zaten aman sonu gelince bakarız deyip maçtan çıkıyorum. Evet, şimdi de size savaş sonuçlarını göstereyim. dört bin sekiz yüz hasar verdik. beş bin dört yüz yetmiş sektirmemiz var. bin dört yüz otuz ikide yardım hasarımız var. yedi tahvil geldi. İlk üçe girdiğimiz için galiba. Galiba. Evet. doksan üç bin para, iki bin dokuz yüz onda deneyimimiz var. Deneyimde ikinci sıradayız. on üç atışımızın on ikisi isabet etmiş, sekizi delmiş. iki buçuk kilometre yol kat etmişiz. Bize gelen mermilerden yirmi tane isabet almışız. altısı delmeyi başarmış. on ikisi delememiş. Type beş Güzel bir tank aslında ya. dört bin dokuz yüz doksan altıda karımız var. O kadar gold mermi attıktan sonra tabii ki bu çok doğal. Evet. Hem mürettebatı da göstereyim size. Silah arkadaşlığı hepsinde var zaten. Tamirler de hepsinde var. İki yükleyicide de içgüdü var. Birinde adrenalin hücumu var. Birinde güvenli depolama var. Telsiz operatöründe görüş mesafesi artsın diye durumsal farkındalık var. Diğerinde de yangın söndürücü var. Sürücüde konforlu yolculuk, arazi sürücüsü var. Topçuda tam isabet, yani kritik isabeti arttıran yetenek. Bir de anlık atış var. Taret dönüşünde nişangahın büyümesini azaltan. Komutanda da keşif ve öğretmen var. Mürettebat tamamen daha hızlı eğitilsin diye. Evet. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beni dinlediğiniz, izlediğiniz için de çok teşekkür ederim. Beğenip yorum yapmayı ve abone olmayı ihmal etmezseniz beni çok mutlu edersiniz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Три полоски. Три полоски. Хардбас тусовки. Адидас кроссовки. Три полоски, три по три полоски. На штанах полоски, три зачетных.